Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda gördüğünüz gibi küreğimi, fırçayı aldık. Biraderle ineklerimizi dağa sürüyoruz ya. Orada bir dağa sürdüğümüz yerde bir çeşme var. Onun suyu akıyor. Aslında ineklere de yeter de. Hatılı çok çamur, taş, pislik olmuş. Onu temizleyecek. Hayvanlarımız rahatça sulanacak. Tabi doğadaki hayvanlar da sulanır. Hem de ben temizlerken birader bize yemek yapacak. Yani yemek dediğimiz ateşi yakacağız, bir şeyler pişireceğiz, yiyeceğiz. Hem piknik yapmış olacağız, hem de hayvanlara güzel bir hizmet hizmet sunmuş olacağız temizleyerek.
Hediyemiz olacak.
Oralar bakalım düzelt, düzeltebildiğimiz kadar düzelteceğiz. İyice rahatça sulansınlar ya. Bizim mahallede de su yok bildiğiniz gibi. Aslında var da parkın içinde önceden çeşmemiz vardı. Çeşme yıkılıp parkın içine alındı. Malum arkadaşlar, ne kadar hortumla sulasan da çeşme suyu farklı oluyor. Hayvanlar doya doya kana kana çeşmeden rahatlıkla içiyorlar. Evde sulamayla çeşmenin arasında gerçekten dağlar kadar fark var. Nasıl insan sürahiden içince bir tat bir şey alamıyorsa hayvanlar da doldurma suyla bir tat bir şey alamıyorlar ama çeşmeden içince nasıl insan içince oh diyor. Hayvanlar da aynı. Neyse, yolculuğumuz devam ediyor. Dağa doğru tırmanıp gidiyoruz. Belki yorucu ama güzel ya şuralarda yürümek. İşte inekler hep buradan gidiyor. Bizimki değil, sadece bütün köyünki buradan dağa gidiyor. Ama biz göçene kadar bayağı süren olmuştu. Hiç kimse bir el atıp da temizlememiş. Onun sevabı işte bize nasipmiş. Bu yollar da çok güzel ya benim. Buralarda hele sabah yürümek çok hoşuma gidiyor. İneklerle birlikte. Biraz yorucu oluyor ama.
Durun bakalım köyü görebiliriz. Köy gözükmüyor. Şu tarafta. Daha orada, küreğin orada. Geç birkaç evin tepesi gözüküyor. Yolculuğum devam ederken az kaldı yolumuza. Bizim kızlar da buradaymış ya. Analarınızdan ayrıldınız mı kızlar? Yani bizim düveler arkadaşlar. Annem gelmedi dedilerdi. Burada kalmışlar. Ne yaparsınız kız? He? Yaprak mı yersiniz burada? Akıllı kız bunlar. Akıllı kız. Aferin size. Şimdi biz gideceğiz. Sizin hatılınızı temizleyeceğiz. Tamam mı? Hadi siz de yavaştan eve gidin. Tamam mı? Arkadaşlar buranın ormanları da kesim yapıldığı için acayip sıklaşmış ya. Bir tane kesiyorlar. on tane çıkıyor. Geldik sayılır zaten. Evet. İnekler her gün burada gelip su arıyorlar ya. İşte burası. Bayağı su akıyor normalde. Gördünüz mü? Biz bu işi çözeriz. Şu koca kayaya falan baksana. Buraları komple temizleyeceğiz. Sızıntıları kapatacağız. Bu altı hep çamur baksanıza. Kışın çok su olduğunda buraya çamurlar akmış. Buralar dolarsa bütün hayvanlar sulanır. Geçen de bir de burada su varken kaplumbağa düşmüştü. Hatırlıyor musunuz? Tam ya birkaç gün durmuş, beyazlamış falan. Tam can çekişirken denk gelmişti bana. Hatta videosu vardı. Ee, Facebook'ta çıkardım, ne sevinmişti ya valla. Benim için de güzel olmuştu. Mutluluk verici oluyor ya öyle şeyler. Şuraya bir boru mu lazımmış? Borusu kırılmış buranın. Bakalım içinde falansa ayarlayıp temizleyeceğiz.
Ben temizleyeceğim. Birader de yemeği pişirecek. Biraz et getirdik. Onu yapacağız. Domates, üzüm, bal. Burada bayağı işim var benim. Şu suyu önce şuraya atayım yumuşasın. Değil mi? Oraya atayım yumuşasın. Hadi bismillah başlayalım. Evet. Bismillah. Oralarda biraz yumuşatalım. Hatta önce orayı temizleyeyim. Buranın salma şeyi falan var mı ki? Şuraya bakalım. Yokmuş. Normalde delik falan koyuyorlar da buna koymamışlar. He?
Taşı.
Ataş sen gölgeye bir yere yak ya. Ota dikkat.
Bayağı kadar ya zaten.
Ot olmasın da yangın filan çıkar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz kapkara su oldu. Pisliğin iç. Suyunu temizledim. Paçalarım kaldı. Şu taşı. Bu taş da büyükmüş ha. Allah. He, borusu da burada bak. Kesin o boruyu bu taş düştü kırdı. Ya Allah ya bismillah. Oh. Hadi bismillah. Hadi Allah. Hadi bakalım. Ayaklarım ıslanacak ama yapacak bir şey yok. Ah. Görüyorsunuz ya. Siz böyle sudan içer misiniz? Yok. Hayvanlar da mecburiyetten içiyorlar.
Aslında bayağı su akıyor ya. Damlaya damlaya göl olur. Teyzem de gelmiş. O da geleceğim diyordu. Şunu ısıtıp şunun içine sokarsak ya da bu genişletir onun içine sokarsak olur bu iş.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sen de mi geldin Nezi?
Eh. Mallar sulansın.
Ne?
Kuşlar sulansın. Mallar, kuşlar, ilanlar sulansın, temizleyin. Ben,
Şuna baksana.
ben,
Kapkara çamur.
hani başka yok mu? Kofayla şöyle.
Ben buraya atayım. Sen fırçalarken ben şu aşağıyı te, çamurunu atayım.
Tamam. Keşke ben de o dediğim küçük sırayı da alaymış. Malını halletsin bunu, kapkara kalmış.
Aynen.
Kofanın içini boşalttırmış da kofayı şu ağzına koyalım da akan kofaya dola dursun. Bura gelmesin. Yıkarız sen onunla. Lan sığır ağdırlar. Ha bir yıkayıverin şurayı. Temizce olsun.
Ya işte onların inekler suyu buluyor ya.
Ha öyle ne olsun, ne vakittir sığır öyle.
Neyse.
Kuş kursa da sevap olurdu. Kendi malını düşünmeyeceksin.
Sevabı bize olur işte. Bize nasibiymiş. Şimdi şundan da şunu atalım. Değil mi? Çamura baksanıza arkadaşlar. Ano. Ya biz yayladaydık ya, yeni geldik. Burayı köydekiler temiz temizlese iyi olurdu ya. Temizlememişler.
Teyze al kofayı.
Allah.
Ne biçim şey kokuyor baksana. Otlar içine düşmüş. Erimiş soğumuş dibine çökmüş kokuyor.
Sadır kokuyor. Çamur.
Ayağım ıslanırsa ıslansın, yapacak bir şey yok. Anam. Gözüme geldi. Ulan. Ne?
Şurayı bırakıyor.
Nereye?
Şurayı. Bir küçük tas gibi, kofa gibi küçük şey getireymiş.
Yaparız ya böyle. Evet arkadaşlar. Evet, temizledik. Şu çamurları görüyor musunuz? Burayı da temizledik. Burayı son bir defa daha yıkayacağız. Su az aktığı için zor doluyor. Şu çamurlar hep buranın içine çıktı. Buralar bayağı pırıldadı ya. Bayağı bir farkı var. Su da burayı yarın doldurur. Bugün doldurmasa yarın bütün havuzlar dolar akşama, yarın akşama. Sabah inekler içer. Yani su olsun da az olsun. Koydun mu eti?
Koydum.
Vallahi. Ette biber attın ama kızardı.
Ne bileyim öyle kızardı işte biber attım herhalde.
İyi yap, iyi yap.
Yorul, yoruldun teyze.
Yoruldu, üstüne üzüm yiyelim bari da yorgunluğumuz gitsin.
Aynen. Çeşmenin başında da.
Tuzluğumuz geçsin.
Hmm, çeşmenin başında, dağın başı, en güzeli dağın başı.
Aynen.
Burası çok güzel bir yer, dağların başı, havadar.
Eskiden buralarda çok baktın ki.
Eskiler burada ekin ekilirdi.
Da önceki atalarımız buğday, arpa ama şimdi dağ oldu burası gayrı.
Arpa, buğday mı?
Eskiler gitti, gençler kimse ekmez oldu.
Boşuna deme, boşuna dememişler.
Evin onu bile ekmiyorlar gayrı.
Ama evvel öküzler ile ekilirdi.
Bakma, bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Hep bağmış, şimdi dağ olmuş.
Şimdi öküze bakan kim, çit süren kim? Ama Allah'ın yine de nimetleri çok, Rabbimin verdiği nimetler.
Aynen ha. Aynen.
Herkese afiyet olsun. Huzurlu günler geçirmenizi dilerim Allah'tan.
Sen yemeyeceksin mi et?
Yok, ben gideceğim.
Ne diyeyim? İyi o zaman sen
Ben şurada sizi beklerim.
yavaş yavaş gidedir o zaman.
Hı.
Yeseydin iyiydi ama.
Yok, herkese hayırlı akşamlar.
Güneş de batıyor, biz de yiyip şuraya bir daha yıkayacağım ben.
Yeryüzüne çıkarmak marifet.
Ondan sonra gideceğiz.
Çıkardığında takmak marifet.
Buradan davarlar da içer gayrı, inekler de rahatça temizce içerler. Yemek hazır mı birader?
Hazır.
Vallahi işte üzüm dalından yolduk geldik. Domates, bal da getirdik. Etin üstüne bal iyi gider arkadaşlar. Pişti mi?
İşte işte.
Hakkınızı helal etmeyi unutmayın. Hadi yiyelim.
Hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Yiyelim. Daha eve yetişeceğiz. Davar katmaya yetişeceğiz.
Bak bir ayak gibi şuraya koyalım.
Çay, çay getirmedik bugün. Üzüm getirdik. Oraya mı koyacaksın şuraya mı?
Oraya koyalım. Üzümleri koy oraya. Ha.
Üzümler de iyi ya.
Üzüm erkek üzüm iyi olmaz mı?
Kamerayı bir yere koyayım. Otur oraya sen. Ben de buraya oturayım.
Ben de olmuyor.
Ben de öbür tarafına oturayım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Afiyet olsun.
Sana da.
İyi oldu ama.
En iyisi çeşmenin temizlenmesi.
Tabii.
Önemli olan oydu.
Evcil hayvanlar yine inekler, keçiler, şeyler köy içinde çeşmelerde bir şekilde şey vardı ama işte yabani hayvanlar bak serçeler olsun, kirpiler olsun, gaslangabalar olsun. Onlar için iyi oldu. Yarın bu vakıda dolar çeşme.
Çatlak yoksa
Dibindeki çatlaklardan toprağı almazsa suyu yarın bu vakıda dolar. İşte bu organik domates olduğu için içindeki yaralar, bereler ondan. Bu organikliğini işte bu doğallığını, bu şehri gösterir. Senin çocukluğunda buralar var mıydı? Burada yedeli vardı, üzüm bağlar vardı burada.
aşağıda orası.
He, şuralarda. Çocukluğumuzda burada üzüm yolmaya gelirdik. Bekçilerden kaçardık gayrı. Hey gidi çocukluk hey. Şimdi çocukluk mu kaldı, şey mi kaldı?
Birazdan balcıya. Balın tadına bak.
Lan nerenin?
Yaylanın. Ay yarabbim şükür. Hak ettik arkadaşlar değil mi bu yemeği?
Doğadaki hayvanlar sevindi lan en çok.
Bal da güzelmiş ha. Tatlının şey proteinli yemek yedim, bal canın çekiyor hemen tatlı.
Ramazan'da aynı mı yörüklerin mi?
Yörüklerim hediye. Büyük geldi bu da ya. Güneş battı burada da arkadaşlar. Hava da sanki bir esintili yağacakmış gibi. Üzümü de elimize alalım da giderek yiyelim ya. Geç kalmayalım, davarda katacağız ha. Yeter bana bu kadar. Şuradan da bir su içeyim. Yarabbi şükür elhamdülillah. Evet arkadaşlar. En önemli şey ne biliyor musunuz? Bu ormana, dağa, taşa ateş yaktın mı iyice söndüreceksin. Ben buna su döke döke bir hoş oldu, görüyor musunuz? Elimi de dokunuyorum. İyice çamur oldu. Söndürdüm. Çünkü ben şeye çok üzülüyorum ya bu yangınlarda hayvanları görüyorum. Gerçekten kaçışanları, kaçmaya çalışanları. Yani tuhaf oluyorum. O yüzden çok dikkat etmemiz lazım böyle şeylere. Genelde ben de dikkatimi veriyorum. İyice söndürdüm bakın, suyla bol suladık, yıkadık ateşi resmen.
Hadi, hadi üzümünü, üzümünü al.
Üzümümüzü de alalım. Yolda giderek yiyelim. Al hadi bakalım. Şimdi buralar yarın dolacak. Bekler. Ya hayvanlar gerçekten de Önemli. Allah küreğim küreğim küreğim. Ben nasıl alacağım bunu? Neyse arkadaşlar. Biz bu videoyu burada kapatalım. Allah şükür.
Oldu.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Hakkınızı helal etmeyi unutmayın. Hak.
Hakkınızı helal hoş edin.
Gerçekten hem piknik yaptık hem burayı bir temizledik. Faydalı bir şey yaptık. Allah da hayvanların yani suyu, aynen suyu da çoğalır, kışa doğru güzelleşir.
Allah katında kabul eder yaptığımız hayrı.
Bizim inekler de sulanır. E, köylünün inekleri de, davarlar da, hayvanlar da. Vallahi bu böyle şeyler güzel şeyler. Küçük ama güzel. Değil mi? O çatlak matlak olursa onlar da beton götürüp sulayacağız. Yarın e, bakalım, ben tekrar video çekerim. Bakın arkadaşlar nasıl olmuş diye, güzel olmuş mu diye, dolmuş mu, taşmış mı diye. Kendinize iyi bakın. İnşallah beğenirsiniz videoyu. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Üzümler de güzel <laughs> gelen olursa yedirebiliriz. Şimdi biz yiyeceğiz. Siz de lütfen hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere.
Herkese kapımız açık, buyurun gelin.
Allah'a emanet olun. Aynen dediğimiz gibi.